Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, geyiği nasıl kurtaracağımızı göstereceğim. Uzaylı klası bende var da doktor klasını kullanmanız gerekiyor bunun için arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmeden girelim. Girdik. Ha, geldik. Arkadaşlar bakın, geyik böyle öyle oluyor, durun bekleyin. Uf, ben de bir şunu lan. Şunu aldık. Bunu hemen bir yakalım. Dur bekle, illa ateşin biraz yakık olması lazım. Öyle oluyor diye biliyorum. Yakmıyor lan. Bu yakıyordu. Neyse, canlandıralım. Bak şurasını bandajladık. Şimdi de boynuzunu bandajlamamız gerek. Uyan lan. Uyandı. Kendisine tam gelemiyor. Ona yemek vermemiz gerek ama ateş sönüyor. Keselim şunu, kestik. Lan olmadı mı? Yuh. Her şeyimi de e, geyiğe gö- geyiğe gösteriyorum. Arkadaşlar, burada neden yemek vermiyorum diyorsanız ilk önce şey gerekiyor. Arkadaşlar. Bu yakılmamış işte. Ben oyuna odaklandım şu an. İki tane alfa kurt geliyor. Onları yenmemiz için silah bulmamız lazım. Onun için ben şey yapıyorum. Yoksa uzaylı klasıyla hemen hallederdik. Bir silah ver be abim ya. Silah verirse çok iyi olur. Kurtarabiliriz. Uy!
Çıksın dedim, çıktı. Ama ateş şey ya. Giyeyim bekle ge yiyeyim. Ben buna en son vurmuşum. İyi kal ye. Oy. Ben de şeye alışmışım. Tavşan neden yanmıyorsun sen? Hı. Öl lan. Ha, tavşan ayağımızı da çıkardık. Yedirdik. Baş. Lan. Duydunuz mu? Eee, diye sesler çıkarıyor. Acı çekiyor lan. Kurtarmam lazım. Bak gene çıkardı o sesi. Hadi geyik. Ateş de sönecek ya. Al kömür. Eski gereğim vardı. Oh. Tamam. Yırttık. Havuç falan verelim. Arkadaşlar her türlü yemeği yiyor. Kaburga verirseniz onu da yiyor. Arkadaşlar. Hadi kalkarsın artık. yedi tane biftek gerekiyor da ben şu anda kurt avlamak istemiyorum. Mermilerimi ona harcamak istemiyorum. Hadi kalk geyik. Nazlanma. Burada milyonlarca kişi seni bekliyor. Milyonlarca değil de az. O kadar da yok. Neyse. Evet. İlerliyoruz. Küp tüccarı gelmiş. Takasımızı yaparız ama ilk önce geyik önceliğimiz. Al. Kalktı. Şu iki tanesini de ben yiyeyim. Düştü. Onun için iki tane alfa kurtu yenmemiz gerek. Şu anda arkadaşlar. Bakın doğdu.
İyi çuval aldım ben ya. Oha! Önlerine geldiler. Gel lan buraya. Kalktı. Şimdi de arkadaşlar şey gele- gerekiyor. Mor şeyleri alıyorsunuz. Buradaki purple food tut. Ne kokuyor mu? Al şunu. Bismillah arkadaşlar, savaşı izleyin. Nerede? Git gitme. Oğlum oyun dondu. Gitti. Bismillah. Büyük savaş başlıyor. Oo. Adamsın be geyiği. Geyiği kurtardık arkadaşlar. Artık bize saldırmıyor. Ve benim şu anda mağarayı bulmam lazım. Mağaranın içinden çünkü <clears throat> altın sandık çıkıyor. O yüzden aramaya çıktım. Nerede lan bu? Haritanın her yerinde dolaşıyorum. Hadi be. Oğlum tüm yemekleri geyiğe yedirdim, ben aç kaldım. Mağarayı bulmalıyız. Arkadaşlar mağarayı açmasam da olur. Lan ateş nasıl yüzde yüze ulaştı? Ben dışında kimse yok. Ateş nasıl yüzde yüz oldu? Oha! Ateş nasıl yüzde yüz oldu? Şok içindeyim. Gidiyordum. Ateş yüzde yüze ulaştı. Geyik mi yaptı lan onu? Bakın kimse de yok arkadaşlar. Ah, açtım be.
Ateşi kim yüzde yüz yaptı? Şaşkınım. Ay sabah olsun. Buldum. Sabah olsun dedim, buldum. Gelme kurt ya. Mermim de gitti, seni eski baltayla öldüreceğim şimdi. Bakın altın sandık çıkıyor. Bu mağaranın devamı da var. Yarası oraya iniyor arkadaşlar. Hem size şunu göstermeme gerek var. Oha, dev çuval çıktı. Bana ne karnavalsa. Arkadaşlar, kültistler geldiğinde size yardım ediyor geyik. Aç geyik olarak kültistler de koçu koşuyor. Ciddi yemedim, koşuyor işte. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Biraz uzun oldu bu. Ben de şunu şuraya koydum. Hadi bay bay arkadaşlar. Başka da bir şey yokmuş. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Ee, iyi geceler derim çünkü ben şu anda yatacağım. Hadi iyi geceler.